Türkiye'de alım gücü çok düşük. Yani yirmi iki bin liranın geçim için e, bütün işte e, yapılan araştırmalar geçinilemediğini, açlık sınırının dört kişilik aile için yetmiş dokuz lira olduğunu söylüyor. E, yani mesela sen emeklisin, e, bir e, emekli maaş alıyorsun şu anda. Evde iki kişi yaşıyorsunuz, doğru mu?
Evet.
Yetiremiyorsun, bitiremiyorsun abi. Çünkü yetmiyor. Yani o kadar pahalandı ki yaşam maliyeti.
Niye? Niye?
Bak.
İyi de Zafer niye yetmesin? Yani şimdi bir makarna o kadar pahalı bir şey değil. Yani insanlar et yemek zorunda mı? Ya bana kalsa ben e, şöyle, şöyle,
Abi o zaman evde de oturma, git mağarada yaşa. Çadır kur.
şöyle söyleyeyim.
Çadır kur.
Şöyle söyleyeyim.
O,
Ben, ben olsam e, hiç zam vermeye de bilirdim yani. Çünkü istediğimi yapıyorum. Gene herkes beni seçiyor. Niye zam vereyim abi?
Sayın Karaduman, insanca yaşamaktan, insan gibi yaşamaktan bahsediyoruz burada.
Yani yirmi, ya ama tamam da insani gibi yaşamaktan da ben seni her türlü zorluğa sokuyorum.
Gözünü seveyim.
Her türlü işi yapıyorum. Elindekini alıyorum, vermiyorum, bilmem ne yapmıyorum. Öyleyken sen beni hala seçiyorsun. Ben niye vereyim abi? Öyle de desem sen beni destekliyorsun. Böyle de desem destekliyorsun. Bak yarın e, şurada kaç gün kaldı? İşte sekiz gün sonra da şey açıklanacak. E, yine enflasyon açıklanacak. Emeklinin şeyini verecekler. Farkını verecekler. Yüzde on yedi, yüzde on yedi gibi bir şey.
Ne ben yani zam bile vermeyebilirlerse bence.
Nasıl?
Nasıl emeklisiniz? Zam bile vermeyebilirler. Nasıl emeklisiniz? Yani sanki
Hayır, vermelerine gerek yok ya. Ben aslında bu yani bu oturuldu, konuşuldu, toplanıldı, verelim mi vermeyelim laflarına hiç gerek yok aslında. Ya arkadaş sen diyeceksin ki emekliye git kardeşim şuradan günlük makarnanı al, bir bardak suyunu al, işte şunu al. Gerisine karışma. Ben sana para da vermiyorum, pul da vermiyorum de. İnsanlara bir kart ver. İnsanlar sadece gitsin oralardan makarnasını alsın, bulgurunu alsın, karnını doyursun. Tamam. Et dersen işte kurbanda birileri verirse yersin, vermezse yemezsin. Yani bu şey değil ki. Bak şimdi
dur dur bir dakika. Ajite, ajite etme kendini de bak, özür dilerim.
ya acı acı de değil şimdi Zafer, bak şimdi.
Yok yok.
Bak şimdi bak önümüzde daha neler var.
Bak şimdi.
Bak bu
Bak önümüzde çok kötü örnekler var. Venezuela var. üç dolar alıyor emekliler aylık.
dün ya bir dakika dün, dün, dün Ulaştırma Altyapı Bakanlığı ne dedi? Daha Suriye'nin yollarını yapacağız. Altyapısını yapacağız.
Eyvah.
Havaalanlarını yapacağız. Yollarını yapacağız.
Eyvah eyvah.
Telefon hatları bozulmuş, onları yapacağız.
Eyvah eyvah.
Ya kardeşim bu, bu devlete, bu hükümete çok para lazım.
Eyvah eyvah.
Yani emekliye niye veriyor? Asgari ücretliye niye veriyor?
Abi ne demek niye veriyor?
Yani
Yani
ya bunu anlamıyorum kardeşim. Daha Suriye yapacağız ya, bir sürü para lazım.
bir dakika abi sen e, senelerce emekli prim ödemedin.
Ya ödedim ama onlara gerek yok. Ödemişiz zamanında. Şimdi vermese, zam vermese ben bir şey diyebilecek miyim?
Abi değil. Yani S T K'lar var.
Peki asgari ücretle yüzde enflasyon kaç?
Yani bir, bir gün önce Emekliler Derneği Başkanı'nı aldık buraya.
Enflasyon
Yani
kendisi söyledi, yüzde on yedi dedi.
yayını aldık yani.
Emeklinin verilebileceği dedi. Yüzde on yedi dedi. Yani o yüzde on iki buçuk şey on iki bin beş yüz liradan on beş bin liraya çıkaracaklar.
Yani yoksulluğa, yoksulluğa hapsedilecek emekli.
Yani gerek, ya gerek yok. Zaten sen öyle diyorsun da bak açlık sınırı yirmi bin beş yüz altmış bir. Şimdi asgari ücretli açlık sınırın üstünde.
Abi ne demek gerek yok ya?
Aç değil.
Ne demek gerek yok?
Aç değil abi diye gerek yok tabii canım. Ya bu millet öyle de destekliyor bu adamı, böyle de destekliyor. Ya sen niye bunu şey yapıyorsun?
Abi bak yani tamam yani siyaseten değil ama bak şunu söyleyeyim. Asgari ücreti hesaplıyorum. Tamam mı? sekiz saat çalışsa bir kişi saatli iki dolara geliyor Türkiye'de.
E tamam gelsin.
Ki kimse Türkiye'de asgari ücretle çalışan hiç kimse sekiz saat çalışmıyor. Bir yalan söylemesin. on iki saatten aşağı çalışmıyor. Yani bir bak
Ya fark etmez ya, çalışıyor mu netice? İş bulduğuna dua etsin kardeşim. Bak yarın Suriyeliler daha e, besleyeceğiz onları. Bak kaç milyar dolar harcadık, elli milyar dolar harcadık, bir o kadar da harcarız diyor, diyoruz.
yok abi ben ben hükümet yanlısı değilim biliyorsun. Yani e, hükü- şeyde hani AK Parti yanlısıyım ama bu buna bir çözüm getirebileceklerini düşünenlerdenim hala.
Ben onların hiçbir şekilde hiçbir şeye çözüm getirmeyeceklerini düşünüyorum hala. İşte e, dediğim gibi yani verme ya. Bu millet seni öyle de seçiyor, böyle de seçiyor kardeşim. Yani niye uğraştırıyorsun ki milleti?
Abi şey e,
Vermiyorum de. İki sene, iki sene, üç sene kardeşim herhangi bir memura, işçiye, emekliye, asgari ücrete zam vermiyorum dedi. Peki kim karşı çıkacak kardeşim?